Bu yeni ay evresinde Merkür de durağan, yani retro hareketini tamamlamak üzere olacak. Gündem ne kadar kötü olursa olsun, dünya üzerinde ne kadar zorlayıcı olaylar yaşanırsa yaşansın, ülkemizde ne kadar ekonomik krizle baş etmek zorunda kalırsak kalalım. Merhaba, ben karma astrolog Özlem Somuncu. Hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta size 11 Eylül 17 Eylül tarihleri arasında gökyüzü gündemini anlatacağım. Bu hafta bir noktada rahatladığımız, biraz daha hafiflediğimiz bir hafta diyebiliriz. Neden? Çünkü Merkür Retrosu sona eriyor. Bu anlamda çok kıymetli. Oh be diyeceksiniz. Şöyle bir arkanıza yaslanacaksınız. Elbette gökyüzünde retro bitmiyor. Dolayısıyla aslına bakarsanız aynı enerjiler bir şekilde hayatımızda başka başka yerlerde devam ediyor. Fakat özellikle gökyüzünde bu dönemde çok fazla retro gerçekleştiği için bizi hep geçmişe döndürdü diyebiliriz. Hadi gelin bakalım bu hafta bizi neler bekliyormuş. Uranyen astrolojiye göre Uranyen prensipte gökyüzüne baktığımızda Koç noktasında retro Pandora'yı görüyoruz. Pandora'nın olduğu yerlerde efendim biliyorsunuz, tahmin ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hayal etmek, umut etmek var. O yüzden gündem ne kadar kötü olursa olsun, dünya üzerinde ne kadar zorlayıcı olaylar yaşanırsa yaşansın, ülkemizde ne kadar ekonomik krizle baş etmek zorunda kalırsak kalalım, aslına bakarsanız bir yerde umut etmeye olan ihtiyacımız devam ettiği için her şeye rağmen umut ettiğimiz bir hafta. Elbette retro olması bunda bir miktar zorlanacağımızı, ara ara karamsarlığa düşeceğimizi ifade ediyor ki bu ay ve bu hafta gerçekleşecek bir Başak Dolunayı oldukça önemli ve bizi hayal kırıklığına uğratma noktasında da oldukça zirveye yaşatacak gibi duruyor. 11 Eylül'de Ay Aslan Burcu'na geçiyor. Ay Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte biraz daha neşeli, pozitif, oyuncu ve tiyatral yeteneklere sahip olduğumuz, sorunlar karşısında yaratıcı çözümler bulabildiğimiz, hatta zaman zaman sorunlarla dalga geçmeye de meyilli olduğumuz bir iki gün deneyimleyeceğiz. Özellikle ateş elementi ve hava elementi burçlar için bu hafta oldukça etkileyici ve olumlu açılar söz konusu. Venüs biliyorsunuz ileri hareketine geçti ve artık yavaş yavaş Aslan Burcu'ndaki Juno'yla kavuşumda ilerliyor. Bu bir kısım aslan, yay, koçlar ve özellikle hava elementi mensubu olan teraziler, ikizler burçları ve kova burçları için aslında yeni ortaklı projeler veya haritanıza göre yeni partnerler iyi giden ilişkileri getirebilir. Bu hafta özellikle otorite figürleriyle olan ilişkimizde dikkatli olmakta fayda var. Fazla çatışmaya girmemek bizim için anlamlı olabilir. 14 Eylül'de Ay Başak Burcu'na geçiyor. Ayın Başak Burcu'na geçmesiyle birlikte biraz daha disiplinli, çalışkan, detayları görebilen, sonbaharın getirdiği düzenlemeleri yapan, temizlikmiş, işte kıyı köşe toplamakmış, bunlara zaman ayırmaya ihtiyacımız olduğu bir iki gün deneyimleyebiliriz. İkili ilişkilerde mesafe arayışımızın arttığını Söylemem gerekiyor. Bu hafta birazcık böyle hem ateşli aşklar bir kısım için gelirken bir kısım için mesafe artışı söz konusu. Ama burada sadece aşklar üzerinden düşünmeyelim. Arkadaşlıklarımızda da biraz mesafe koyabiliriz. Aldığımız danışmanlıklar ve hizmet noktasında ise sınırlarımıza dikkat etmemiz gereken bir haftadayız. Bu süreçte gökyüzünde toprak elementinin oldukça fazla olduğunu görüyoruz bu hafta. Bu da bizim güvenlik ihtiyacımızın çok arttığı bir dönemde olduğumuza işaret ediyor. Yani ne yapacağız? İçinde bulunduğumuz şartları, zemini böyle bir dengede tutmak ve korumak isteğimiz artacak. Paramız varsa harcamayacağız ki bu ekonomik durgunluk anlamına geliyor. Diğer taraftan mevcut işimiz varsa kolay kolay ayrılmak istemeyeceğiz. Süre gelen ilişkimizi gelen daha mı iyi aman diyerek bırakmayacağız gibi böyle bir güvenlik ihtiyacının yüksek olduğu bir haftadayız. 15 Eylül ise bu haftanın en vurgulu günü diyebiliriz ki haftayı böyle kapatacağız. 15 Eylül'de 21 derece 58 dakika ile Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay evresinde Merkür de durağan, yani retro hareketini tamamlamak üzere olacak. Dolayısıyla her şeye rağmen diyeceksiniz ki hani retro hareket bitmişti Özlem. Yeni ay öyle bir yerde gerçekleşiyor ki retro enerjiler neredeyse 10 gün boyunca daha hayatımızda kalmaya devam edecek. Dolayısıyla yine gözden geçirme evresinde olacağız. Başak bize derlemek, toparlamak, gözden geçirmek, ayrıştırmak ve sorunlarımız varsa buna çözüm bulma enerjisi içinde olduğumuzu söylüyor. Bu dönemde elbette sonbahar geldi. Sağlık noktasında dikkatli olmamız gerektiğini hatırlatmak isterim. Neptün karşıtlığı var. Özellikle bağışıklıkta düşme, soğuk algınlığı, gıda zehirlenmeleri gibi konular gündeme gelebilir. Duygusal olarak beslenmenin de son derece zor olduğu bir dönemdeyiz ve haftadayız. Dolayısıyla duygusal açlığımız çok yüksek olabilir. Böyle bu sebeple ortaya çıkabilecek bir takım yeme içme, gereksiz böyle ihtiyaç dahilinde olmayan şeyleri alma ve alışveriş yapma ihtimalimiz de var. Bu noktada dengeyi kaçırabiliriz. Biraz dikkat etmekte fayda var gibi görünüyor. 16 Eylül'de Ay Terazi burcuna geçiyor ve 2 gün boyunca burada kalacak. Dolayısıyla bizim de odağımız ikili ilişkilerimize kaymaya başlıyor. Eşit, adil ve hakkaniyetli yaşamak istiyoruz aslında, çok daha fazlasını değil. Ve ikili ilişkilerde barışçıl çözümler üretmeyi arzu ediyoruz. Kavgadan hoşlanmıyoruz. Aman efendim sesimiz yükselmesin diyeceğimiz günler. İşte modaymış, bakımmış, estetikmiş, bunlar için zaman ayırmak isterseniz bu tarihleri kullanabilirsiniz. Diğer taraftan Venüs ve Mars'ın arasında gökyüzünde çok pozitif bir açı görüyoruz. İkili ilişkilerde yavaş yavaş hafta sonuna doğru pozitif bir enerji de hayatımıza sirayet etmeye başlayacak ama aynı zamanda sanat ve yaratıcı işler noktasında da hafta sonunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Mutlu, keyifli ve huzurlu bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.